Yıl 1881, ılık rüzgarlar esiyordu. Selanik ovalarında dağ başka, sokaklar başka başka. O gece en güzel yıldızlar kaydı. Nereden geliyordu bu aydınlık? Neydi insanları bu denli mutlu kılan? Bir yeni mevsimdi sanki Selanik bahçelerinden yayılan. Yıl 1881, Selanik'te dünyaya geldi. Pembe boyalı ev ikinci kattaki ocaklı odada doğdu. Adını babası koydu. Mustafa, büyük dedesinin adıydı. Babasının Selanikli gönüllerinden oluşan taburda görev yaptığı 93 Harbi olarak bilinen Osmanlı-Rus Savaşı'ndan kalma kılıcı vardı. İşte o kılıcı küçük Mustafa'nın beşiğin başına astı. Mustafa o kılıcın şerefini öğrenerek büyüdü.
Yıl 1893. Küçük Mustafa 12 yaşında. Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Mustafa askeri rüştiyede zekası ve üstün kabiliyeti Hemen kendini hissettiriyordu. Özellikle matematik dersinde çok başarılıydı. Bu bütün öğretmenlerin dikkatini çekiyordu. Çoğu zaman öğretmenler onu bir öğrenci gibi değil, yetişkin biri gibi görüyorlardı. Askeri rüştiyedeki matematik öğretmeni Üsküplü Yüzbaşı Mustafa Efendi'ydi ve tarihin adını değiştirdi. Oğlum, senin adın Mustafa, benim adım Mustafa. Arada fark bulunmalı. Sende olgunluk var, sende bu yaşta Kemal var. Senin adın Mustafa Kemal olsun. Adı Mustafa Kemal oldu.
Yıl 1911. Mustafa Kemal İstanbul'a tayin edildi. Tam o günlerde İtalyanlar Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı'nın mecali yoktu. Asker gönderemiyordu. Ege'de, Akdeniz'de çıkamıyordu. Vaziyet hazindi. Yurtsever subaylar birer ikişer yola düştü. Mısır üzerinden Trablusgarp'a gitmeye başladılar. Onlardan biri Mustafa Kemal Bey. İlk savaşıydı. Trablusgarp'a gitti, Bingazi'ye gitti, Derne'ye gitti. Derne'de cephede düşman ocaklarına atılan el bombasının patlaması sonucu gözünden yaralandı. Gözü iyileşmeden sağ kolundan vuruldu. İlk defa gazi oldu. 1912 Balkan Savaşı patladı. Selanik kaybedildi. Doğduğu ev, doğduğu topraklar artık vatan toprağı değildi. Ve 1915 Çanakkale, ah Çanakkale.
Yıl 1915. Anadolu. Ayaklarda çarık yok, yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri, gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor. Yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok, yok. Payına ayrılıp düşmeyen tek Tüten ocak yok, yok.
Tokat yolları taşlı, hey on beşli, on beşli. Tokat yolları taşlı, on beşliler gidiyor. Kızların gözü yaşlı.
15 Haziran sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. 26 Haziran sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. 18 Temmuz sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. 8 Ağustos sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. 21 Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Mustafa Kemal, Tümen Komutanı. Bir tepede, kaya gibi dik, sesi sert, sesi çevik, soruyor. Niçin kaçıyorsunuz? Düşmandan kaçılmaz. Düşman çok. Siz Türksünüz. Cephane yok. Süngünüz var. Süngü tak. Marş. Düşmanın elinizi dökene kadar asker. Size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum. Ve öldüler.
Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin 276 kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülerek inlemede Ocean. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
28 Nisan 1915'te Yarbay Hüseyin Avni Bey komutasındaki 57. alayın tamamı başta komutanlar olmak üzere şehit oldu. Ve o gece beyaza öptü yaralı alınlarından. Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Haberleri gönüllere kor oldu düştü. Ama hiç ağlamadı analar. Yalnızca Zübeyde Hanım kadar gözyaşı döktü kendi içlerine. 6000 şehidin Çanakkale geçilmedi, geçilemedi. Çanakkale geçilmedi, geçilemedi. Çanakkale zaferiyle son bulmadı düşman emelleri. Geldiler, geldiler, geldiler. Bilmiyorlardı ki geldikleri gibi gideceklerini.
15 Mayıs 1919 İstanbul. Hava kararmıştı. Neredeyse yatma vaktiydi. Mustafa Kemal eve geldi. Kapıyı kız kardeşi açtı. Mustafa Kemal Makbule'ye sıkıntılı ifadesiyle baktı. Zübeyde Hanım'ın odasında yer sofrası hazırladılar. Üniforması üzerindeydi. Zübeyde Hanım'ın elinden tutup bağdaş kurarak oturdu. Pat diye gidiyorum dedi. Odaya adeta bomba düşmüştü. Buralar Selanik gibi olmasın Buralar sel gibi olmasın diye gidiyordu.
Bir yiğit gurbete gitti,
Gitmek istenmeyen, bilmeyen bir aydınlıkta konaklardaydı.
gör başına neler geldi.
Sabaha kadar uyuyamadılar, uyumadılar, uyuyamadılar.
Garip sıla yandıkça,
Günün ilk ışıklarıyla Mustafa Kemal Samsun'a doğru yola çıktı.
yaş gözüne dolar gelir.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayat kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel ve rahat günlere inanıyordu. Atatürk ve paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü, uçurumun başına kadar eğildi, durdu. Kalbinde özgürlük ateşi tutuşuyor ve emrini veriyor Mustafa Kemal. Ordular, İzmir'imiz Akdeniz'de, ileri!
Hele bir İzmir'e girişini görseniz Mustafa Kemal'in bir kahve duvarındaki resimde gördüm. Bir ılık güz öğlesinde çamlı ağacın başı üstünde koymuştu kılıcını içine kınının. Yürüyordu arkasında sevgili halkının ayağında Anadolu'dan getirdiği toz, bir inanç gözlerinde tükenmez alabildiğinde insan kalabalığı. Bir aydınlık geleceğe bakıyordu. Işıktı, sevinçti, türküydü. Görseydiniz o resmini Mustafa Kemal'in.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
9 Eylül sadece İzmir değil, vatanın kurtuluşudur. Mustafa Kemal'in Başkomutan Gazi Atatürk oluşudur. Külünden yeni bir devlet kurup milletine sunuşudur. Bugün yaşadığımız işgali daha o günlerden görüşüdür. Düşmanını bile kendine hayran bırakan var mı? Söyle, tüm dünyaya barış bayram bırakan, yoktan var ettiği Türk devletini dünyaya kabul ettiğini tanıtan, dünya liderinin ayağına gitmeyip hepsini ayağına getiren Atatürk'ten başka bir lider var mı? Yoktur. 23 Ekim 1923'te hükümetin istifasıyla ortaya çıkan bunalım, Mustafa Kemal Paşa Cumhuriyeti ilan etmek için beklediği fırsatı vermişti. 28 Ekim 1923'te Çankaya'dan Mustafa Kemal'in davetiyle akşam yemeğe verilir. Yemekten sonra masada hararetli tartışmalar olmaktadır. Mustafa Kemal aniden ayağa kalkar, tabağa vurur. Beyler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olacaktır. Türkiye Devleti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir.
29 Ekim 1923'te yurtta şenlik, düğün, işte en büyük devrim. Türkiye Cumhuriyeti gece ufkunda yeni bir güneş gibi doğuyor, yükseliyor ve ardından birbirini izleyen, birbirini aşan yüce devrimler. Yeniydi, her şey yepyeni ve umutlu. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, Ölçüler Kanunu, kadınların seçme ve seçilme hakkının verilmesi, eğitim ve öğretimin birleştirilmesi, yeni Türk harflerinin kabulü, Türk Tarih ve Dil Kurumu'nun açılması ve dahası siyasette, hukukta, eğitimde, toplumda birer şahlanış Atatürk devrimi.
1 Kasım tereyağı sürülmüş bir dilim ekmeği ucundan ısırabildi, bütün gün hepsi buydu. 2 Kasım birkaç kaşık bezelye püresi, portakal suyu, salep. 3 Kasım tereyağlı ekmek, iki defa üzüm suyu. 6 Kasım sadece elma suyu süt içebildi. 7 Kasım yarı uyur, yarı uyanıktı. Zaman zaman bilincini kaybediyordu. Ömründe ilk defa canı enginar çekti. İstanbul'da bulmak mümkün değildi. Hatay'a telgraf çekildi, yetişmedi. Yemek kısmet olmadı. 8 Kasım artık kendinde değildi. Bir ara başını sağa çevirdi, aleykümselam dedi. Son kelimesi buydu, aleykümselam. 9 Kasım İslam dışı Kasımlar aşırı vardı. 10 Kasım 1938'de her şey birdenbire durdu yaşamda. Kuşlar öldü, deniz öldü, balıklar ağaçlar birbirlerini devirdiler. Evler çöktü, bulutlar daha kara indi yeryüzüne, daha bir matem karası.
Radyolar sustu. Güneş yok oldu. Martıların hevesi kalmadı İstanbul semalarında uçmaya. Sadece bayrak yaşıyordu ve bir de zalim saat. Perşembe, 10 Kasım, Perşembe. Saat 9'u 5 geçe Mustafa Kemal'i kaybettik. Henüz 57 yaşındaydı. Ölür mü? Ölür mü insanlığı toprağı, bayrağı, uygarlığı bir araya getirenler? Ölür mü özgürlüğü, bağımsızlığı, onuru bir araya getirenler? Bunlardan yoksun yaşayanlara taze kan, yürek, bilek, akıl, idrar gücü verenler ölür mü? Ölmedin, ölmedin. Atam ant ederiz ki sen sonsuza dek yaşayacaksın. Sonsuza dek yaşayacaksın.
Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl çenesine uzanmış eli Atatürk'ün çıkar koca tepeye. Nasıl?
Korkma, sönmez bu şafaklarda yazan al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanları ve sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.